Evet, sarı takım ve mavi takım yarışıyor. Anneleri bu kızların saçlarını yapıyor. Bakalım en güzel saç kimin olacak? Sarı takımda yarışan yarışmacı Asya, mavi takımda yarışan yarışmacı Evet, bakalım Nil'in saçları mı güzel olacak yoksa Asya'nın saçları mı güzel olacak?
Nil.
Evet, sarı takım mı kazanacak, mavi takım mı? Bakalım izleyin ve siz de buna karar verin.
Bilim.
Önce saçları tarıyoruz.
Evet, şimdi güzel güzel.
Gördüğünüz gibi burada kıvırcık kıvırcık salata saçlar, burada da pırasa saçlar duruyor.
Burada pırasa gibi.
Evet.
Getir bakalım saçı.
Pırasa saçlar değil makarna.
Saçları birleştir.
Makarna mı?
Anne.
Haydi bakalım.
Ee, birbirinize şans
Spagetti saç.
Spagetti ve kıvırcık.
dileyin.
En güzel saç hangisi? İkisi de çok güzel.
Benimki çünkü benimki böyle böyle.
Hayır benimki benimki.
Evet.
Kıvırcık saç da çok güzel. Pırasa saç da çok güzel.
Benimki pırasa saç değil.
Evet, şimdi istemiş olduğunuz bir
Ne? Makarna mı? Çubuk
Spagetti.
model var mı?
makarna mı?
Spagetti.
Spagetti, evet.
Nil Hanım, mavi takım
Benimki de spagetti.
Evet.
istediğiniz bir model var mıdır?
Ee,
Evet. Nasıl bir model istiyorsunuz?
benim Aslı
Saçlarınızı nasıl yapmamızı istersiniz kızlar? Hadi bakalım.
Em, burada saçlar, burada topuz.
Tamam. Şöyle yarısı topuz, yarısı da dağınık saç istiyorsun.
Hayır bak şöyle yap.
Hı.
Burada at kuyruğu, burada da topuz.
Bence güzel bir şekil. Ve biz her zaman öyle yapıyoruz saçlarını.
Sen de kendi tarzını söyle.
Evet, sen de kendi tarzını seç.
At kuyruğu ve topuz.
Aynısını istiyorum.
Hı. Asya, kıvırcık saçlı olmak nasıl bir duygu?
Yani şöyle bir duygu. En sevdiğim düz saç.
Ay canım.
<laughs> Bir dakika, kıvırcık saçlı olmaktan memnun değil misin sen?
Memnun değilim ama aslında değil. Birazcık kıvırcık saçlı olsam güzel olabilir.
Hayır, istemiyorum.
Ne istemiyorsun?
Seninle ne alakası var Nil?
Kıvırcık saçı istemiyorum.
Ha, sen mi istemiyorsun?
Kim sana kıvırcık saçlı ol dedi ki şu an?
Aslı dedi.
E, diyebilirim.
Diyemezsin, benim saçım.
Diyebilirim. Bu benim konuşmam.
Benim saçım.
Ya diyebilirim
Ama bu da
Evet.
dedim.
benim saçım, benim tengim.
Ama seninle ilgili galiba konuşmadı bence.
Herkes fikrini söyleyebilir. Asya fikrini söyledi.
Fikrim bu.
<laughs> Fikrim.
Anne saçlarımı sıkıyorsun ya. Çok acıyor sıkınca böyle.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi acıyor mu?
Şimdi bakayım. Nil'inki bitmedi. Şaka yaptım.
Ne diyor?
Bomba atıp kaçmış.
Nilcim, başını oynatma
Son anda fikrimizi değiştirdik. Topuz yerine örgü yapmayı daha uygun gördük.
Birini arkadan, birini buradan. Ben ikisini de arkadan. Ben ikisini de arkadan yaptım. Annelerimiz saçlarımızı yaptı. Sizce hangimizin daha güzel saçları oldu? Yorumları yazın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.